Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yüksel Seçkin. Bugün sizlere tohumlardan tekrar biraz bahsedeceğim. Ama ülkelerin birbirlerine ipotek koyma şeklini anlatmak istiyorum. Bu tohumlar da uzun planlı fakat çok gerçekçi bir şekilde sizlere, yani sizler deyince bizlere, biz ülkemize ipotek koyabilecek şekilde bir davranış. Ülkeler genelde birilerine ipotek koyabilme adına onlara bazı şeyleri ücretsiz dahi verebilir. Onların refah yaşayacağı, güzel eğitim alacağı şekilde okullar dahi açabilir. Ama bu okuldaki amaç onların düşüncelerini yayabilmektir. Sizlere ücretsiz gübre dahi verebilir, tohum dahi verebilir. Ve dersiniz ki evet bizi koruyorlar dersiniz ama asıl amaç ileride o tohumların istemedikleri zaman, verim vermediği zaman, sizlere verdiği zaman siz artık kendi gübrenizi kullanıp veya özür dilerim tohumlarınızı kullanıp o gübrelerle veya normal gübreyle veya herhangi bir ülkenin tohumuyla verim alamayacaksınız. Çünkü o toprakların D N A'sını değişiyorlar. D N A'sını değiştikleri topraklar artık başka tohumlarla verim vermeyecektir. Vermediği zaman peki ne olacaktır? Açlık olacaktır. Peki açlık olduğu zaman ne olacaktır? İnsanlar birilerine bağımlı olacaklardır. Diyeceksiniz ki sen nereden biliyorsun? İşte biz medyanın bizi yönlendirmediği ve beynimizi gayet güzel kullanıp öğrenebiliyoruz. Ve ben bir Müslüman Türk olarak isterse dünyanın neresinde yaşarsam yaşayayım, benim asil görevim gerek Türklük adına, gerek Müslümanlık adına, gerek vatanım adına doğru olan şeyleri yayıp insanlarımızı aydınlatmak ve bu kirli planların önüne geçebilmek. Ve diyorum ki sizlere, birileri size ücretsiz bir şeyler dağıtıyorsa bilin ki onlara bağımlı yapıyor. Çünkü o ücretsiz beklediğiniz şeyleri siz yine bekleyeceksiniz. Size biri diyorsa ki çalışmadan gelin şurada ben size para veriyorum diyorsa bilin ki o insan sizi bir şeyde kullanacaktır. Ve diyorum ki ülkemize Bu gübreler konusunda gerek ziraatçilerimize de seslendim. Bilemiyorum e, kanunen ne yapabiliriz, ne edebiliriz. İnanın bana gelecekte kıtlık bekliyor. Bu kıtlığın önüne geçebilmek için ben şahsım tek bir kişiyim ben. Kimse elime bak, elimde yazı yok, bir şey yok. Kalbimden, gönlümden bildiğim, öğrendiğim gerçekleri haykırıyorum size. Siz artık o toprakları toparlamanız gerekiyor. Ve diyorum size, en azından bir iki kesim, üç kesim yer bırakın. Aç kalmama adına. Çünkü ileride tohumlar kısır olacak. Kısırlaştırılmış tohumdan sen bir mahsul edemediğin zaman aç kalacaksın. Aç kalan insanlar da birbirine düşer. Birbirine düşen halklar da genelde vatan kurtarma derdinde olamazlar. Onun için diyorum ki uyan Türkiye'm uyan. Ben Yüksel Seçkin, sizleri seviyorum.